Evet, geldik şimdi de ondalıklı sayıların karekökünü bulmaya. Diyor ki alanı 1.96 metrekare olan kare şeklindeki bir halının çevre uzunluğu kaç metredir? Hemen şöyle bir kare çizmeye çalışayım. Ne kadar olursa artık. Şimdi karenin bütün kenarları birbirine eşit değil mi? Evet, alanı neymiş? 1,96 metrekare. Peki bunun çevresini istiyor benden. Önce ben bir kenarını bulayım değil mi? Çevresi neydi? 4A'ydı. Peki alanı neydi? A kareydi. O zaman alanı A kare neye eşitmiş? 1,96'ya. Her tarafın karekökünü alırsam buradan A geldi. Bunu da 196 bölü 100 şeklinde yazabilir miyim? Evet. Bunun da karekökünü alırsak 14 bölü 10 gelir. Yani ondalıklı şekilde yazarsak 1,4 gelir. A. Buraya kadar anladık. Tamam. 1,4'müş. Peki çevreyi nasıl buluyordum? 4 çarpı 1,4 ile. O da 5,6 olur C seçeneği.